Merhaba arkadaşlar. Yani her gün sabah şöyle endeksin açılışına bakıyoruz. Her gün acaba mı diyoruz ya bugün gelen haberler biraz pozitif olur da bizim de beklediğimiz o hedeflere gider miyiz diyoruz. Olmuyor. Mesela dün Sayın Erdoğan'ın Trump'la görüşmesi hakkındaki açıklamalar gelmişti. Bu bir hikaye olur mu dedik. Yani biraz etki edecek gibi görünüyor ama açılış itibariyle dokuz bin yüz dokuzlardayız. Nötre yakınız. Eksiden de biraz sarkma durumu oldu ama şu sıralar dokuz bin yüz yirmiler, dokuz bin yüz otuzlar ama yukarıda şu dokuz bin yüz elli üzerine bir atabilirsek, aşağıda yine bakın halen söylüyoruz o psikolojik desteklerimiz dokuz bin elli, dokuz bin, sekiz bin sekiz yüzler, bunlar hep el sallayan yerler. Niye bir hikayemiz yok? Niye bir toparlanma hevesimiz yok gibi arkadaşlar ya? Yani şu an halen işte Sayın Mehmet Şimşek çıkıp ya işte ortalık durulduğunda borsamıza girişler olacaktır. Ortalık niye karıştı? Ne kadar sürecek bu karışıklık? Ortalık ne zaman durulacak? Yani bunlar hep bir muamma olarak yatırımcının gözünün önünde duruyor. Niye? Çünkü orada hazır bir gelir var. Değil mi? Mevduat var. O mevduat faizi yüksek kaldığı sürece ne yazık ki bizim borsamızda toparlanma emareleri geç kalacak. Endeks bazında, tabii ki hisse bazında toparlanmalar olacaktır. Yatay başlangıç yaptık. Yatay artı. Sayın Mehmet Şimşek'in söylemlerinden bahsettik. Keşke öyle mevduatın yüksek olduğundan bahsettik. Bu mevduatın yüksekliği devam ettiği sürece borsadan çıkışlar devam edecek gibi görünüyor. İşte küreselde yarınki F E D faiz kararı önemli. Mutlaka bizi de etkileyecek. Erdoğan'ın Trump'la görüşmeleri, Trump'tan herhalde bir açıklama geldi. Bu da pozitif yansıyor ama bizim için son günlerdeki en pozitif haber işte Froto'nun bedelsiz sermaye artırımı ta-, tarihinin de netleşmesi. Bu güzel. Zaten artıda seyrediyor şu an. Yukarıda da dokuz bin dört yüz, üzeri dokuz bin yedi yüz. Ama oralara gidecek bir haberimiz var mı? Oraya gidecek bir durum var mı? Yok. Bilançolar kötü, borsada beklentiler kötü, yan tahtalar, halka arzlarda ufaktan bir hareketlilik var ama güçlü değil. Takip edeceğiz. Görüşürüz arkadaşlar.